Herkese merhabalar. Maalesef çok ciddi bir deprem yaşadık. Çok ciddi kayıplar verdik. Hepimiz çok çok üzüldük. Hayatını kaybedenlere başsağlığı, hala tedavi görenlere de acil şifalar diliyorum. Bu süreçte her canlı, yani insanlar da hayvanlar da maalesef etkilendi. O yüzden bugün diyorum ki depremzede bir kedi sahiplenirsek veya travmalı bir kedi sahiplenirsek neler yapmamız lazım? Bu süreçte ona nasıl yardımcı olmalıyız? Nasıl daha kolay atlatmasını sağlayabiliriz? Şimdi öncelikle deprem gibi bir doğa olayı yaşadığımız zaman hayvanlar için, kediler için bu çok daha fazla kafa karıştırıcı, ne olduğunu anlamakta zorlanıyorlar. Ve eğer bina yıkıldıysa, altında kaldılarsa veya bina yıkılmadıysa bile kaçtıklarında kurtuldukları zaman ailesinden koptularsa çok fazla idrak edemiyorlar ne olduğunu. Şimdi depremzede bir kedi, köpek sahiplendik diyelim. İlk yapmamız gereken onu bir veterinere götürmek ve mikroçipi var mı diye baktırmak. Çünkü biliyorsunuz mikroçip de kedimizle ilgili bizim iletişim bilgilerimizde kayıtlı. Yani eğer kedinin bir mikroçipi varsa ailesine nasıl ulaşabileceğini bulmanız çok daha kolay. Ve eğer ailesinin alması mümkünse, ailesinin şartları izin veriyorsa kediyi veya köpeği ailesine ulaştırabiliriz. Bu neden önemli? Birincisi, deprem gibi bir kayıptan sonra kedi hem evini kaybediyor hem ailesini kaybediyor. Kedi gibi canlılar özellikle evlerine çok bağlılar. Yani ev değişikliği bile onlar için, rutin değişikliği bile onlar için biraz zorlayıcı oluyor. Ailesini bulabilirsek, kendi evine dönemiyorsa bile ailesinin yanında olması onu birazcık rahatlatacaktır. Veterinere götürdük ve mikroçipi yok. Bu arada mikroçipi varsa da tabii ki bir sağlık kontrolünden geçelim. Mikroçipi yok ve sahiplenmeye karar verdik. Sağlık kontrolünden geçiriyoruz. Bir yaralanma, bir herhangi sağlık problemi yaşıyor mu onu görüyoruz. Bu arada travma yaşayan kediler, de, bu deprem de olabilir, başka bir konuyla ilgili yine travma yaşıyor olabilir. Öncelikli olarak genelde iştahları etkileniyor, iştahsızlaşıyorlar, yemek yemek çok istemiyorlar. Veteriner kontrolü sırasında kedimizin iştahını açacak bir takım öyle takviye gıdalar var. Kedimizin sağlığına hangisi uygunsa veterinerden bunu da öğrenebiliriz. Takviye gıdaların en önemli özelliği, birincisi alması gereken besini almasına yardımcı oluyor, hem de iştahını açıyor. Lola özellikle bu dönemde, bu arada deprem yaşamayan kediler de, evdeki evcil hayvanlarımız da etkileniyor olabilir. Çünkü biz çok etkileniyoruz ve üzülüyoruz. Bizim hislerimizi kediler de yaşıyor. Lola bu aralar ciddi bir iştahsızlık, bayağı yemek yememe sorunu yaşıyor. Ben de ona hemen hızlıca takviyeye geçtim. O iştahını arttırdı.
Veterinerden kedimize uygun olabilecek bir takviye gıda veya vitamin bilgisi alabiliriz. Bunu özellikle veterinere sorun diyorum çünkü kedimize kafamıza göre bir şey verdiğimiz zaman onun sağlığına uymayan, onun ihtiyacına uymayan yanlış bir şeyler de verebiliriz. O yüzden veteriner kontrol yapmak en sağlıklısı. Şimdi geliyoruz, kedimiz bu travmayı, bu süreci ne kadar sürede atlatacak? Bu tabii ki kediden kediye değişiyor. Bir tarih, bir süre vermemiz çok zor. Bizim buradaki görevimiz, rolümüz nedir? Kedimize yardımcı olmak, bu süreci kolay atlatmasını ve hızlıca atlatmasını sağlamak konusunda destek vermek. Şey gibi düşünebiliriz, bir çocuğumuz var. Çocuğumuzun ihtiyaçları konusunda orada olduğumuzu ve ona destek verdiğimizi nasıl gösteriyorsak, travmalı kedimiz için de aynı şey yapmamız aslında en sağlıklısı olacak. Burada biliyorsunuz kediler rutinlerini sever. Rutinlerini sevdiği için kedimize bir rutin oluşturalım. Bilsin yeni evinde yeni bir rutini oldu. Tamam ailesi yok, tamam ev yepyeni, bilmediği bir yer ama burada bir rutini var. O yüzden o rutini her gün aynı rutini takip etmek kedimiz için süreci hızlandıracaktır. İkincisi, bırakalım kedimiz nereyi istiyorsa orayı kendisine güvenli yer seçsin, orada takılsın. Yani illa ben sana bu yatağı aldım, bu yatakta yat demeyelim. Kedimiz nerede yatmak istiyorsa ona izin verelim. O yatmak istediği yere tabii ki bir örtü, bir yastık, onun konforunu arttıracak şeyler koyabiliriz. Ama seçimi ona bırakalım. Bu arada özellikle belirteyim, kediler korktuğu zaman travmatik kediler daha fazla ya çok fazla saklanıyorlar veya çok fazla yanımızda olmak istiyorlar. Yani kendini güvende hissedebilmek için hep bizim yanımızda olmayı tercih edebiliyorlar. Veya durup dururken aniden hop diye kaçıp saklanabiliyorlar. Şimdi saklanacakları aklımızda olsun ve onların girebileceği küçük yerleri biraz kapatalım. Bu neden? Kedimizin sağlığı için önemli. Kedimiz bir koltuğun altına girerse mesela biz onu oradan çıkaramayacağız acil bir durum olduğunda, bir ihtiyaç olduğunda, herhangi bir önemli bir durumda, yani acil bir durumda bizim ulaşabileceğimiz bir yerde olması önemli. O yüzden böyle bizim giremeyeceğimiz koltuk altı gibi yerleri kapatalım, oraya giremesin. Ama ona saklanabileceği yer mutlaka verelim. Bu bir kedi evi olabilir, kapalı bir karton kutu olabilir. Yani tamamen kedinin yalnız kalmak istediğinde kendini güvende hissedebileceği küçük, kapalı bir alan ona verelim ki bir içgüdü olan saklanma ihtiyacını karşılayabilsin. Şimdi bu kedi deprem yaşadı, büyük bir travma yaşadı. Muhtemelen o sırada çok fazla gürültü, çok fazla ses, kargaşa yaşadı ve bunlar kedilerin sevmediği şeyler. Bizden çok daha iyi duyuyorlar, bizden çok daha iyi koku alıyorlar ve yüksek ses kargaşadan da çok hoşlanmıyorlar. O yüzden evde ona sakin, sessiz, rahat edebileceği bir ortam sunabiliyorsak ne ala, çok çok güzel. Sakinlik, sessizlik kedimize iyi gelecektir.
Bunu sunamıyorsak eğer fonda hafif bir müzik çalabiliriz. Ama gerçekten hafif müzik olsun ve fonda olsun, çok yüksek olmasın. Klasik müzik olabilir. Kediler klasik müzik seviyor ama orada da böyle aniden yükselen sesler olmasın. Sakin, rutin, monoton devam eden bir müzik olsun ki arka planda oluşabilecek ani gürültüler veya diğer farklı sesleri biraz bastırsın. Ama yine altını çiziyorum, böyle çılgınca bir müzik değil. Gerçekten arka plan, böyle asansör müziği gibi düşünelim. Arka planda hafifçe çalan, kedimizin kafasını şişirmeyecek, hassas kulaklarını rahatsız etmeyecek müzikten bahsediyorum. İlk başta da söylediğim gibi deprem gibi travma yaşayan kedilerin iştahı genelde etkileniyor, iştahsızlaşıyorlar, çok yemek istemiyorlar. Bu ama genelde geçici oluyor. Yavaş yavaş eve alıştıkça, size güvendikçe yemesi artacaktır. Artmazsa yine veterinerinize danışabilirsiniz. Yine travma yaşayan kediler çok korkak olabiliyor. Böyle bir kenara büzüşüp titreyebiliyor ileri durumlarda veya çok vokalize olabiliyor. Yani çok fazla ses çıkarıp konuşup miyav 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 derdini anlatmaya çalışabiliyorlar. Kediniz biraz geveze olabilir bu süreçte atlatana kadar. Bir de maalesef insanlar gibi onlar da uyku bozukluğu yaşayabiliyorlar. Uyku ile ilgili kediniz yine bir sorun yaşayabilir. Biliyorsunuz kediler çok uyur. Günün uzun saatlerini uyuyarak geçirir. Bu süreçte biraz uyku ile ilgili sorun yaşama ihtimali maalesef var travma yaşadığı için. Ama tabii ki sevgiyle her şeyi aşabiliriz. Biz onlara karşı sabırlı, anlayışlı olduğumuz sürece orada onun yanında olduğumuzu ama ona baskı yapmayacağımızı, ihtiyacı olduğunda ona gereken desteği ver-, vereceğimizi bildiği sürece o da bize güvenme süreci hızlanacaktır ve çok daha bu süreci daha yumuşak atlatacaktır diyebiliriz. Bir nokta daha var. Eğer evde bizim kedimiz, köpeğimiz, başka bir evcil hayvanımız varsa eve gelen kedi zaten travmalı. O yüzden tanıştırma sürecinde doğru yapıyor olmamız lazım. Yani birdenbire iki kediyi aynı yere koyarsak travmalı kedi evdeki kediyle kavga edebilir. Evdeki kedi yeni geleni muhtemelen istemeyecektir. O yüzden tanışma sürecini adım adım yapalım. Hemen özetliyorum. İlk başta ayrı yerlerde dursunlar. Bir süre sonra birbirlerini görebilip kokularını alabileceği yerlerde, hatta arada oyuncak değiş tokuşu yapılabilir. Kokularını alabileceği yerlerden ama ulaşamayacakları şekilde birbirlerini görsünler. İşte yine birkaç gün sonra o aradaki paravan daha fazla açılsın, birbirini daha yakından görebilsinler. Sonrasında da sorun yoksa bir araya gelsinler gibi böyle günlere yayılmış bir süreç yapılması en sağlıklı olacaktır. Hem evdeki kedimizi üzmeyelim, hem yeni gelen kediye daha çok eziyet olmasın. Hani beni bir eve aldılar, <laughs> buradaki kedi beni devamlı dövüyor zaten, derdim başımdan aşkın. Bir de burada dayak yiyorum olmasın zavallı kedicik için. Değil mi Lolacığım? Değil mi?
Evet, bilmiyorum fark ediliyor mu ama Lola bu süreçte gerçekten ciddi kilo kaybetti. Çünkü evdeki kediler de özellikle bizim duygularımızı hissediyorlar ve genelde sünger gibi emiyorlar. Evdeki üzüntülü ortam, bu deprem konusunda yaşadığımız üzüntüler, stresler maalesef Lola'nın iştahını oldukça kötü etkiledi. Videonun başında da söylediğim gibi ona da besin takviyesine başladık. İştahı da yavaş yavaş açılmaya başladı. Kilosunu tartmak istemedim. Rakamı duymak <laughs> istemedim ama ciddi olarak kilo verdiğinin farkındayım. Evet, inşallah bundan sonra daha güzel haberler alalım. Böyle büyük felaketler yaşamayalım diyerek videomu bitiriyorum. Hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.